Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Beyan yayınlarından çıkan bir başka seriyle daha beraberiz. Bu seride de Peygamberimizin izinden giden 40 sahabe başlığıyla birbirinden değerli sahabe efendilerimizin hayatlarına dair bir projektör tutulmuş. Gayet güzel, gayet veciz, okunması çok kolay. Bir oturuşta çayımızı kahvemizi yanımıza alarak çok da zorlanmadan okuyabileceğimiz, bazılarını belki iki oturumda bitirebileceğimiz kısa kısa, küçük küçük sahabe efendilerimizin hayatına dair bütün bilgileri hülasa etmek şeklinde değil ama onların hayatına dair genel bir kültürü bizde oluşturacak ve sahabe sevgisini kalbimize oturtacak çok güzel bir seri. Gerçekten kaliteli kitaplar. Okunması çok kolay. Dizgisi gayet hoş ve düzenli. Yazı boyutu gayet yeterli. Gerçekten de okuyanın içini aşan kıymetli bir seri. Serinin başında tabii ki Hulefai Raşidin yer alıyor. EBUBEKİR, Ömer, Osman ve Ali radıyallahu anhumun hayatlarıyla başlanıyor seriye. Tabii bunun yanında Aşere-i Mübeşşere'den, yani Talha bin Ubeydullah'tan, Abdurrahman bin Avf'tan, aynı zamanda Hazreti Fatıma'dan tutalım da Ümmü Haram'a dair, Ebu Zer'den Süheyb-i Rumi'ye kadar birçok sahabe efendilerimizin hayatları anlatılıyor. Özellikle Hanefi mezhebinin kendisine dayandığı sahabelerin büyüklerinden Abdullah İbni Mesud'un radıyallahu anhu hayatına dair, Peygamberimizin sırdaşı olan Huzeyfe radıyallahu anhu'ya dair, Kur'an'ın en güzel okuyan karilerden Ubey ibn Kâb'ın hayatına dair gerçekten çok güzel, çok kıymetli bilgilerin toparlanıldığı, kaynak açısından gayet zengin olan ve birçok esere nüfuz etmekle elde edilmiş, ortaya çıkarılmış bu kıymetli eserleri de okumanızı tavsiye ediyoruz. İfade ettiğimiz gibi okunması çok kolay, insanın zihnini çok yormayan ve bunun yanında bir sahabe kültürü de oluşturan kıymetli eserler. Azze ve Celle hazırlayanlardan razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.